İçin kestiler fermanımı. Aman eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Tamam, devam, devam.
Çok tabipler de geldi. Allah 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 Allah. Nabzıma baktı, aman aman. Dedi sen öleceksin. Öleceğim tabip, bu derdin son çaresi, son çaresi. Ya ölmek ya da o cananı sevmek. Gönülen aman aman aman. İki daldan bir yoldan kestiler fermanımı. Aman eman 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 eman, kestiler fermanımı. Sağ olun.